Abi kolay gelsin. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın. Sağ olasın kardeşim. Valla kendi işimizi yapıyor bakalım bu sefer de.
Evet arkadaşlar, Soner arkadaşımız köye kendine küçük bir köy evi yapıyor. Onunla uğraşıyor. Çoktan beri de video çekemiyoruz.
Şimdi deprem evi ineklere biraz uzak olduğundan hepimiz deprem evine göçemiyoruz.
Evet.
Mecbur ineklerin başında bekleyecek bir iki kişi lazım.
Evet.
O yüzden böyle bir aralık iki oda böyle bir yer, küçük bir yer yapıyor.
Vallahi güzel de oluyor.
Ali.
Süper oluyor.
Evet, şu an bu ahşap desenli şeyle de bir lambirisini yapacağız Allah izin verirse.
Evet. Evet.
Şimdilik bu delikleri bir kapatıyoruz. Bunun üzerine de hazır sıva çekeceğiz. Hem boya da istemiyor onun iyi yanı.
Vallahi iyi.
O güzelliği var yani.
Bura şimdi iki oda bir salon oluyor.
İki oda, şurada bir aralık var. Bir de şurada oda var işte.
Evet. Bir de burada oda var. Onu da göstereyim.
Evet evet.
Yine böyle bir oda.
Sıva işini bitirdik mi kapı pencereler de hazır söktüğümüz evden.
Evet.
Kapı pencereye de para vermeyeceğiz. Yani kendi söktüğümüzü değerlendiriyoruz.
Ya ne yapacaksın abi?
Aynen öyle. Bu zamanda evet, her şeyi söktük.
Şimdi Soner'in gerçek evi burası arkadaşlar.
Her şey bitti oranın artık gidecek.
Evet. Depremde hasarlı olduğu için bura artık yıkılacak.
Mesela şu öndeki en alttaki direk deniz hasarını göstersen onu. Direkt patlama yaptı depremde.
Şu mu? Ha bak orada. Şurası bak.
Şu anda gözle görünen iki tanesi orada.
Evet.
Aşağıda bak.
Doğru doğru.
İkinci direk, öbür ikinci direk.
Şuradaki mi?
Alt tarafı, evet evet.
Orada da zarar var. Evet. Arkadaşlar hasar burada. Onun için yıkım kararı alındı bu eve. Şimdi kendine şurada hemen küçük bir ev yapıyor. Günlerdir bununla uğraşıyorlar. Onun için video da çekemedik. Normalde hayvancıları gezmemiz gerekti ama gidemiyoruz işte, ev yapıyor kendine.
Aynen, şu an olabilecek minimum maliyette köy evi yapıyor yani, minimum maliyette.
Kaç lira çıkıyor Soner? Hiç hesap yaptın mı?
Ya şimdi hesap yapmadım. Şimdi bunu 2 yıl önce yaptırdığım için bu duvarı falan 2 yıl oldu yapılalı.
Evet.
Şimdi ne oldu? Sadece şu ağaca da para vermedim. Kendi ağaç bulduk.
Tamam.
Ondan sonra sade bir biçtirip getirdik. Ağaçlarını çaktık. Kapıya pencereye hiç para vermiyor buradan söktüğümüz için.
Ha, o da doğru.
Ondan sonra yine de yani ortalama 30-40 bin lira gibi civarında bir maliyet çıkıyor. Her şey kendimizden olduğu halde.
Olduğu halde değil mi?
Evet, yani bunun hepsini yeniden yapmış olsaydık işin içinden hiç çıkamazdık.
Doğru doğru çıkar. Tabii tabii yapılmaz artık. Ev işi biter. Şöyle.
Bir de tavan falan alacağız. 50 bin lirayı falan buluyor.
Bulur. O civarda bir şey tutar zaten.
O da yani tavanı da yine o plastik lambiri, ahşap desenli plastik lambiri alacağım.
Evet, onunla yapacağım.
Yani olabilecek her şey minimuma kaçacak. Yapacak bir şey yok.
Anladım, anladım. Abi yapacak bir şey yok işte yani.
Aynen öyle. Daha işte bir de bir maliyetimiz daha var. Şimdi şuranın önü o boyalı saç çinkiyo dediğimiz düz sacla bir de kapatma yapacağız bunun önünü.
He, onunla yapacağım. Evet.
Böyle açık kalmaz yani.
Vallahi
Pencereler hazır. Bak burada
taban böyle mi kalacak?
taban, evet, bunun üzerine bildiğin aslında bu ne diyeyim sana, bazen cam bulamazdık pencerede.
Ne yapacaksın?
Laylon muşamba çekerdik. Amerikan camı derdik, biliyor musun?
Hı hı.
Bu da bir nevi Amerikan fayansı.
Öyle mi?
Betonu döktükten sonra üzerine toz çimentoyu ekeliyorsun.
Evet.
Malayla bir düzleme yaptığın zaman beton bir daha kavlama ve tozma yapmaz.
Allah Allah.
Bak jilet gibi yüzü görüyor musun?
Evet.
Yağlı bir yüzü var.
Kesinlikle.
Mesela ablamın sene 2012'de yapılmış bir tabanı var bundan.
Evet.
Hala aynı duruyor.
Vallahi iyiymiş.
Bir nevi ucuz yollu fayans.
<laughs>
<laughs> He.
Usta reklam yapıyor mu?
Aa bak onu da burada bir tek yapan, aha burada abim yapıyor bak.
Gel, geliyorum geliyorum. Geliyorum, Ali abiyi göstereceğim şimdi. Elektrik sistemi döşenmiş herhalde.
Evet evet. Bu sıva yapıldıktan sonra da kablolar döşenecek. Elektrik hazır.
Onlar da iyi olmuş.
Evet.
İyi ya. Yani ne yapacaksın abi?
Aynen öyle. Şimdi evet, sıvandığı zaman şuradaki şu çirkin görünümlerin hepsi gidecek.
Her şey kesene göre. Gidecek, doğru.
İşte onu da yapan bak abim bak.
Helal olsun Ali abi vallahi.
O taban fayansı, Amerikan fayansı diyeyim daha doğrusu.
<laughs>
Şimdi bak 2012'de yapılmış bir şey var. Hala betonunda ne tozma var ne de kalkma var.
Şimdi gençlik mesleği 60 yaştan sonra tekrar kardeşimin hatırı için <laughs> ona yardım yapmak zorunda kaldık.
Yapacaksın. Tabii ki yapacaksın abi.
Eski meslekti bu.
Evet.
Ha, yıllar önce köyde sıvacı yokken sıva yapıyorlardı.
Ya bu adamlar zengin olsa buraya <laughs> göçerler mi? O da var.
Yani.
<laughs> İmkanları bu kadar. Ne yapsınlar?
Ya imkanımızı değerlendiriyoruz yani.
Yani imkan meselesi abi her şey.
O şefi her adam dökemez şu anki şeylerde.
Evet, evet.
Eskinin fayansı bu. Bu şekilde. Ben 90 yılda yaptığım, döktüğüm hala böyle şefim var. Yepyeni öyle duruyor. Fayans eskir ama zannetmiyorum bunu
Evet.
Bu çimentoyu bunun üzerine yapmazsan, bura şimdi pis oldu.
eskiyeceğini ya.
Evet.
Gerçek temiz orada görünüyor.
Doğru doğru.
Bunun üzerine bunu yapmazsan, diyelim ki halı serdin, kilim serdin değil mi?
Evet.
Kaldırıver, sadece toz çıkar altı.
Hmm.
Ama bundan toz çıkmaz işte.
Doğru.
Deniz.
Doğru.
Süpürdükçe de toz çıkar.
Vallahi şöyle 2+1 herhalde ev oluyor burası.
Aynen aynen.
2+1. Küçük bir ev.
Küçük bir aile evi yani.
Evet evet. Yani ineklerin yanında birinin kalması gerekiyor.
Aynen.
Onun için yoksa deprem evi çıktı.
Şu anda ne diyeyim? Burada karı koca burada yatak odası gibi bir yerde yatacağını düşün. İki de çocuk orada yatacağını düşün.
Evet.
Yani iki çocuklu bir küçük bir çekirdek aile güzelce durur burada, kalır yani.
Kalır. Durur durur doğru. Doğru.
Öyle büyük kalabalık aile için değil de çekirdek aile diyeyim ya bunlara ben.
Bak şu odada biz koyun çekmiştik. <laughs> Onu da söyleyeyim. <laughs>
Evet evet aynen. Şurada, orada değil, arkasındakinde.
Bura mıydı? Bura mıydı?
Bak şunlar da söktüğümüz kapı pencerelerimiz bak.
He, evet evet.
Pencerelerimiz işte burada bak bak Deniz.
Kapı, evet yani kapı pencerelerimiz hazır.
He, yepyeni duruyor abi. Doğru doğru.
Buna göre yaptım zamanında ölçüsünü, bunu sökersen buraya değerlendiririm diye.
Evet evet. Doğru doğru. Orak da burada dur.
Baksana şu evden çıkan.
Orak da burada yavru <laughs> yavru kuş.
Evet. Bak bu çatıyı yaparken, bunu yaparken hiç el bıçkısı kullanmadık. Ha işimize yaradı ne güzel.
Süper bir şey o ya.
Hiç yormadan ne güzel kes kes gitsin.
Vallahi süper. Doğru. Çatıyı kim yaptı?
Çatıyı da abimle ben yaptım. Para vermedik.
Vallahi iyi. İyi abi.
Tavanına da aynısını yapacak. Yine elimizden geliyor.
Evet. Evet.
Yok, bunu buraya getir.
Sıva da aynen öyle.
Ben nasıl düşünüyorum?
Yani olabilecek.
Bunu geçireceğim, bunu çıkaracağım.
Olabilecek.
Her şeyi yapıyor.
Minimum maliyet, minimum.
Ne yapacaksın abi?
Enteresan bir şey.
Allah Allah.
Bunun hepsine adam tutacak olsan zaten işin içinden hiç çıkamam.
Doğru doğru. Doğru. Çocuklar daha çalışmıyor. Hepsi okuyor.
Evet.
Hepsi o. Dört tane çocuk var, hepsi okuyor.
Hepsi okuyor. Hadi ne yapacaksın?
Doğru doğru. Ancak bu kadar abi. Yani elin yemeğiyle olacağı bu.
Yani.
Süt de para etmiyor işin kötü tarafı.
Artık yapacak bir şey yok. Ha burada bizi epeydir seyredemeyen hayranımız Bilal Aksa Hatay'dan. İlk kez şantiyede çalışıyorum. İşler çok sıkıymış. İzleyememiş bizi. Bugün ulaştı bana. Bugün görüştük. Buradan da ona selam gönderiyorum. Yarın buraya gelecek ziyaretimiz Allah izin verirse.
İnşallah. Gelsin bakayım. Gelsin.
Çünkü çok sıkı hayranlarımızdan birisi yani Bilal Aksa.
Evet evet evet.
Epeydir bir yorumlarda da görmeyince ben de zaten hayret kaldıydım. Telefonum da komple yenilediğim için beyni gitti, numarasını da kaybettik. Allah'tan kendinden numaramız varmış. Aradı bugün sağ olsun.
<laughs> Sağ olsun kardeşlerim ya. Ali abi sen elektrik işi mi yapıyorsun şu anda?
Yok.
Onu dıştan yapmış elektrikçi. Bak onu mecburen böyle yapılacak o.
Şimdi aslında normalde ben elektrikçiyim ama eskiki düşüncemiz biraz unutkanlık olduğundan elektriği başka şeylere verdik. Yoksa ben bunu düşüyordum, yapıyordum.
He.
Zaten bir ev aldığımız zaman sıvasını, elektriğini, her şeyini çekip teslim ediyorduk gençliğimizde.
Anladım. Doğru.
Ama şimdi mecbur elektrikçiye verdik. Şimdi elektrikçiye de gelmiş burada abi. Ahşap döşeme yapmamışlar hiç. Ağacı kesmemişler. Buraya tavan geldiği zaman ne olacak bu? Boruyu burada almamışlar.
Tavanın arasında kablo ezilecek. Bak onu bile düşünmemişler.
Evet evet. Evet.
Bak boruyu burada almamışlar. Ya buradan böyle yapıyor. Tavan gelecek bir ama. Şimdi ben bunu kesiyorum. <laughs> Delik deliyorum bir daha doğrusu ahşabı.
Vallahi ne diyeyim abi yani güzel doluyor ha.
Ha bak şimdi onu da köyümüzün gençleri faydalansın dedik. Yani köyümüzden birine yaptırak dedik. Ha böyle oldu. Ha bak uğraşıyor.
Hayırlısı olsun.
Yapacak bir şey yok.
Doğru doğru.
Ha onu bile ne kendimiz yapıyoruz. Bak görüyor musun?
<laughs> Vallahi iyi oluyor Soner. Güzel. Yeri de güzel, ağaçlar da güzel.
Benim burası mahallenin en serin, bizim buranın en serin yeri benim.
Ağaçlar da güzel abi, her şey güzel.
Şu ağacın gölgesi buraya ikindinin güneşi çok sıcak olur mesela. Bu ağacın gölgesi ben ikindi sıcağından koruyor.
Evet. Şöyle biraz geniş alacağım. Tam görünsün diye. Vallahi ne güzel bir köy evi oluyor. Yani.
Şimdi şuraların da kapandığını falan Düşünsene Deniz yani. Görünüm falan şu görünümün hiçbiri kalmayacak.
Abi imkanlar dahilinde yapacak bir şey yok.
Yani yapacak bir şey yok.
Doğru, doğru. Bu adamlar zengin adam değil. Elinin emeğinde geçinen insanlar. 4 tane de çocuk okuyunca dediğimiz gibi mecburen tabii ki hayvancılık yapıyorlar.
Mecburen bir şeyler kısmak gerekiyor.
Hayvancılıkta da süt para etmiyor zaten. 10 lira mı hala?
Süt şu tankın yüzünden 13 liraya alıyorlar.
Tank olursa.
Tankın yüzünden.
Olmazsa 10 lira.
Olmasa 10 lira.
Tamam. 10 lira yani elinin emeği sonuçta dediğimiz gibi. Allah kolaylık versin abi.
Sağ olasın kardeşim.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın valla.
Sağ olun.
Evi yapın da oturmaya geleceğiz.
Evet evet.
<laughs>
Evet, içelim. Nar eşkisi içelim.
Daha şey
Buranın meşhur nar eşkisi.
Nar eşkisi. Tamam inşallah.
Nar eşkisi tabii.
Tamam inşallah.
Meşhur.
Mehmetli'nin o da naneler eskisi de.
Evet, evet.
<laughs>
Kardeşlerim kolay gelsin. Görüşürüz inşallah. Kardeşim Allah kolaylık versin.
Hadi görüşürüz kardeşim. Sağ olasın kardeşim. Ayağına sağlık.
Sağ olasın kardeşim. Arka boş kalıyor dedin.
Arka şimdilik boş.
Tamam. Orada sonra bir şeyler olur.
Ha, şurada mutfak taşımız var. Şuraya da bir mutfak taşı yerleştireceğim bulaşıkları falan yıkamak için.
Olur. Olur.
İleride zaten buranın tavanını da yapıp buraya böyle büyük bir oturma salonu yapmaya da düşünüyor. Ama bir anda yapacak durum yok.
Doğru doğru.
Hepsini bir anda yaparsak hiçbir şey kalmaz elimizde. Çocuklara okullar açılacak.
Evet.
Hepsi maliyet istiyor.
Doğru doğru. Allah kolaylık versin kardeşim.
Sağ olasın kardeşim benim.